Bulgaristan'da üyelerinin çoğunluğunu Türklerin oluşturduğu Hak ve Özgürlükler Hareketi lideri Ahmet Doğan'a karşı silahlı saldırı düzenlendi. Ayrıntılar Gökhan Tuzla'dan da.
Evet, Bulgaristan'da Türklerin temsil edildiği Hak ve Özgürlükler Hareketi Partisi'nin 8. olağan genel kurulunda çok tatsız bir olay yaşandı. Salonda kongre normal periyodunda başlarken kürsüye Ahmet Doğan geldi, Hak ve Özgürlükler Hareketi'nin lideri. Ahmet Doğan konuşmasını yaklaşık 5 dakika tamamlamışken, 5 dakika geçtikten sonra henüz kimliği belirlenemeyen ve 27 yaşlarında olduğu tahmin edilen elinde siyah bir çantayla bir saldırgan bütün korumaları yararak Ahmet Doğan'ın şakağına adeta bir silah dayadı ve tetiğe bastı. Şans eseri silah ateş almadı ve bu esnada silahı ikinci defa mermisini namlusuna sürmeye çalışan saldırgan civarda bulunan korumalar tarafından etkisiz hale getirildi ve salonda bulunan tüm Hak ve Özgürlükler Hareketi partileri bir anda salondaki kürsüye doğru yöneldiler ve saldırganı tekmelemeye, yumruklamaya başladılar. Saldırgan güçlükle salondan uzaklaştırılırken olaydan yaklaşık hemen hemen bir yarım saatlik bir zaman dilimi geçmesine rağmen salonda herhangi bir güvenlik tedbiri veyahut da Bulgaristan içlerine bağlı herhangi bir emniyet kuvvetinin olmaması ve bir tedbir alınmaması çok dikkat çekiyor. Ahmet Doğan şans eseri yara almadan kurtarıldı ve şu an devam eden kongreye saat 15'e kadar ara verildi. Kongrede şu anda kürsüde Lütfü Mestan, Genel Başkan Yardımcısı Lütfü Mestan konuşuyor. Ahmet Doğan'ın sağlık durumu ile ilgili bilgi veriyor sıcağı sıcağına. Kendisinin saldırıdan yara almadığını, saldırganın 27 yaşlarında bir başka partiden olan konuklar arasında salona girerek içeri geldiğini belirtiyor. Dediğim gibi salonda çok ciddi manada bir güvenlik tedbiri vardı. Üst aramaları yapılıyordu. Herkesin üstü, çantaları, biz gazetecilerin dahi çantalarına kadar aranmıştık. Ancak bu saldırganın elindeki silahıyla çantasının içinde buraya nasıl girdiği soru işaretleri oluşturuyor. Bir güvenlik zafiyetinin olduğu akıllara geliyor. Dediğim gibi salonda hala herhangi bir Bulgar polisinin olmaması, bir araştırma başlatılamaması ve kongrenin devam etmesi çok ciddi bir güvenlik zafiyetini de gözler önüne seriyor diyebilirim. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz sizde.